Bin lira masrafı yok mu arkadaşlar?
Herkesin
elli bin lira masrafı var arkadaşlar. Yok mu? Bir dönüm domatesi vurun icarından itibaren elli milyarlara maliyeti var. E kaç para? Hadi on ton aldın. Dolu dolu on beş ton aldın. Çarp iki ile kaç para yapıyor? otuz bin lira. yirmi bin lirayı nereden vereceksin? Cebinden mi vereceksin? Bir ay sonra başlayacak tarla sahipleri icarımı getir deme. İlaççı bekliyor aç kurt gibi öyle açtı gözlerini. Getirse de ben paramı tahsil etsem diye. E nasıl olacak bu iş arkadaşlar? Nereden bu insanlar? Sen bağırma, biz konuşma. Şimdiye kadar konuşmaya konuşmaya zaten bu hale geldik. Yıllardan beri sömürüyor bunlar bizi. otuz seneden beri bu fabrika sömürüyor bizi. Bizim ovamızı kirletiyor. Ovanın anasını ağlattılar. Bütün suları şu fabrikada hiç yoksa otuz tane sondaj var. Niye ovada su yok? Fabrikanın sondajları bütün suyun hepsini çekti. Konuşun arkadaşlar, sadece benim konuşmam değil. Hepiniz konuşun arkadaşlar. Hepiniz konuşun arkadaşlar. Ben, ben çiftçilik yapmıyorum. Ben sizin yanınızdayım. Ben çiftçilik yapmıyorum. Ben de bir dönüm ekin iş yok. Ben her şeye. Ama ben vatandaşımın, memleketin yanında olmak için sizin için buradayım arkadaşlar. Yoksa benim hiç umurumda değil. Alan memnunsa, satan memnunsa benim yapacak bir şeyim yok.
ya arkadaşım bizim Ziraat Odası Başkanı nerede?
Ben sizin için buradayım arkadaşlar.
Ha? Ziraat Odası Başkanı nerede? Ha, yıl sonu geldin mi parayı istiyorlar. Şu kadar borcum var. Hani Ziraat Odası Başkanı nerede? O yolda mu istiyorlar? Nasıl olacak? Hani nerede Ziraat Odası Başkanı? Hani nerede?
Hani nerede siyasi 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 parti başkanları nerede?
Hani nerede? Var mı?
Hani ne C H P'si, ne M H P'si, ne AK Partisi, ne akı, ne gökü. Hani hiçbir tane siyasi parti başkanı var mı, ilçe başkanı?
Ben bunlar cebimden doldurdum, bunlara ağzım var.
Nerede bunlar? Hepsi yandaş tabii. Yandaşın yanına yanaşıyorlar. Çorba temiz, selam aleyküm. Çiftçi ne yaparsa yapsın. Çiftçi patlasın.
Doğru söylüyorsun sen bana.
Her gün Ziraat Abi ilçe tarım müdürü her gün şeyde, Sucalı'da, her gün Yayakent'te, her gün orada. Hep selam aleyküm, hep selam aleyküm. Doldur arabanı bakın şimdi karpuz doldur.
Selamünaleyküm. Ha. Fiyatı atıyorlar ama.
Doldur. E gel buraya bizim yanımızda dur kardeşim.
İçki masalarını fiyatı atıyorlar ama.
Atıyorlar tabii. Hepsi, hepsi şey gibi kıvıttırıyorlar. Hepsi zenginlerin yanında peşkeş çekiyorlar zenginlere. Gariban ne yaparsa yapsın. Çiftçi burada beter olsun. Batarsa batsın.
Umurunda mı?
Ha bir de onu da yaz kardeşim. Şimdi böyle demin konvoy yaptık. Görüyor, ben duyuyorum bunu, kulaklarım şahit oldu. Ya işte bak traktörlerin hepsi yeni, çiftçi para kazanmasa bu traktör. Şu, şuradaki traktörleri araştırın. İçinden on tane, on tane ruhsatı sağlam, temiz, ipoteksiz traktör çıkmaz arkadaşım. Hepsi bankalara ipotekli. Gelin Odri meydan, herkes getirsin ruhsatlarını buraya. Bu kadar traktörün içinde on tane ruhsatı temiz traktör çıkmaz arkadaşlar.
Beş.
Hepsi ya Ziraat Bankası'na ya Deniz Bankası'na, hepsi ipotekli. Hepsi bankalardan aldı, hepsi borçlu. Onu da yazın yani. Şimdi ben duyuyorum, millet diyor sağdan soldan. Yok öyle yok böyle diye.
Doğru abi.
O traktörlerin hepsi borçlu, hepsi borçlu.
Evet. Bütün çiftçiler duysun Türkiye genelinde. Bütün çiftçi Avrupa dahi duysun.
Zannetmesinler yani insanlar yok sıfır traktöre biniyor, yok çiftçi para kazanmasa bu traktörü nereden almış diye. Hepsi bankalarda ipotekli arkadaşım. Hepsi şeyinde, ruhsatında ipotek var, satamazsın. Bunu da bunu da herkes bilsin yani. Yok öyle bir dünya.